Arkadaşlar merhaba. Biz Kırıkkale Üniversitesi İklimlendirme ve Soğutma Bölümü öğrencileriyiz. Bugün gönüllülük çalışma ödevimiz adı altında Yeşilay'la birlikte röportaj yapacağız. Ee, yanımızda Yeşilay'dan Ahmet Bey var. Bugün e, Yeşilay hakkında ve Yeşilay'ın görevleri hakkında kendisine sorularımız olacak. Ee, soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Ödevimiz bu şekilde ilerleyecek. Öncelikle Ahmet Bey hoş geldiniz siz de.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Ee, Ahmet Bey, şimdi benim ilk size sorum Yeşilay nedir?
Yeşilay nedir? Ee, Yeşilay beş Mart bin dokuz yüz yirmi yılında İstanbul'da, İstanbul'un işgali sırasında kurulan bir cemiyettir. Ee, yüz dört yıllık bir kuruluş. Neden kurulmuş, niye kurulmuş bundan bahsedeyim isterseniz biraz size. Yeşilay beş Mart bin dokuz yüz yirmide Kurtuluş Savaşı sırasında İstanbul'da kuruluyor. Kuruluş amacı İngilizler, e, gemilerle alkol getirip, e, silahın yanında alkol getiriyorlar. Bizim gençlerimizi bağımlı yapıp savaş kazanmayı hedefliyorlar. E, bunu gören, e, Mazhar Osman, Osman Uzman önderliğinde zamanın otuz aydın kişisi Hilal-i Ahdar ismiyle Yeşilay kuruyor. İlk başta sadece alkolle mücadele için kurulan Yeşilay şu anda, e, alkol bağımlılığı, tütün bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı, kumar bağımlılığı ve, ve madde bağımlılığı üzerine hizmet sunuyor. Bu beş, bu beş farklı bağımlılık türünde hizmet sunuyor. Yeşilay kısaca böyle değerlendirebiliriz.
Teşekkür ederim. Peki abi, e, Yeşilay gönüllü nasıl olunur?
Evet, rica ederim. Ee, şöyle biz, e, Yeşilay olarak tüm faaliyetlerimizi gönüllülerimizle birlikte yapıyoruz. Bizim, e, çok fazla çalışanımız yok. Bizim tüm değerimiz gönüllülerimiz. Biz tüm etkinliklerimizi, tüm faaliyetlerimizi gönüllülük kapsamında yapıyoruz. Zaten bizim şube başkanımız da gönüllülük esaslı çalışıyor. Tüm üyelerimiz gönüllülük esaslı çalışıyor. Tüm gönüllülerimiz gönüllülük esaslı çalışıyor. Yine, e, bu şekilde gönüllü olarak çalışabilirsiniz. Nasıl gönüllü oluyorsunuz? Gönüllü olmak için, e, ya şubeye gelebilirsiniz, Kırıkkale Şubesi'ne veya bulunduğunuz ildeki şubelere. Kırıkkale Şubemiz Çarşı Camii'nin altında, merkezdeyiz. Çok merkezi bir yer, gelmek isteyen rahatlıkla ulaşabilir buraya. E, diğer seçenek ise internet üzerinden yeşilay nokta org'dan gönüllü ol sayfası var oradan. Oradan bilgileri doldurarak şubemizi seçerek gönüllü olabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ben de bir iki tane sorum olacak Ahmet Bey.
Hı hı.
E, nerelerde e, ve nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Ee, şöyle ki, e, bu bağımlılık çok geniş kapsamlı bir olay malumunuz. Yani bağımlılığın yaşı yok.
beş yaşındaki çocuktan elli beş altmış yaşındaki insanlar herkes bağımlı olabiliyor. Ki son zamanlarda da teknoloji bağımlılığı artmış durumda. Küçük yaştan itibaren. Ee, Biz Yeşilay olarak anaokulu öğrencilerinden başlayarak ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, yetişkin bireyler tüm kitleye hizmet sunuyoruz. Ee, Bizim çeşitli faaliyetlerimiz var. Mesela okullarda Benim Kulübüm Yeşilay projemiz var bizim okullarda yürüttüğümüz. İlkokul ve ortaokulda yürütüyoruz bu projeyi. Projemizin amacı ilkokul ve ortaokul çağındaki öğrencilere Yeşilay'ı tanıtmak, bağımlılıklardan nasıl uzak duracağını tanıtmak ve kısaca bağımlılıkların e, hayatlarına yapacağı etkilerden bahsediyoruz. Önleyici faaliyetlerde bulunuyoruz. Bu kişiler bağımlı olmadan önce e, bağımlılığa hayır deme şeyini eğitilmeye çalışıyoruz.
Teşekkürler.
Rica ederim. Üniversitede yine çeşitli e, etkinlikler yapıyoruz, sempozyumlar yapıyoruz, paneller düzenliyoruz. Standlar kuruyoruz. E, akran eğitimi programımız var. Akran eğitim programı kapsamında üniversite öğrencilerine yine Yeşilay eğitimi veriyoruz. Bağımlılık eğitimi veriyoruz. E, yetişkin bireylere e, Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Yetişkin Eğitim Programımız var. Tüm Türkiye'de yapılan bir program. Her yıl on milyondan fazla insana ulaşılıyor. E, bu kapsamda e, cezaevlerinde, hastanelerde, okullarda, e, polis POMEM'lerde, polis eğitim merkezlerinde, yani aklınıza gelecek her yerde insanlara Yeşilay ve bağımlılığı tanıtıyoruz. Ta ki e, bağımlılıklara karşı hayır diyebilsinler, bağımlılıklara yenik düşmesinler. O şekilde dediğim gibi anaokulundan yetişkin bireylere kadar tüm kitlelere ayrı ayrı modül modül etkinliklerimiz oluyor.
Peki Ahmet Bey, bağımlılık belirtileri nelerdir? Bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Ee, bağımlılık belirtileri ne, ne- nelerdir? Şimdi bağımlılık yapıcı maddeye göre bunlar değişir. Mesela telefon bağımlılığı veya teknoloji bağımlılığı kapsamında onun başından ayrılamamak, işte yemeğin onun başına yemek, işte ailesinin aileyle vakit geçirememek, ondan ayrı durduğu zaman e, kendini yalnız hissetmek. Bunlar mesela teknoloji bağımlılığının belirtileri. Ama mesela madde bağımlılığının belirtileri işte elde titreme olur, soğuk terleme olur, sinirlilik hali olur. Bu tarz bağımlılıkların kendine özel belirtileri var. Fakat genel kapsamda söyleyecek olursak uzak kaldığımız zaman e, sinirlilik hali olabilir, uykusuzluk hali olabilir, gerginlik hali olabilir, yalnızlık hissi olabilir. Bu şekilde genel çerçevede bir bağımlılık şeyini çizebiliriz.
Ahmet Bey, benim de bir sorum var. Bağımlılık yapan maddeler sadece kullanan insanlara mı zarar verir yoksa dışarıdaki, çevresindeki insanlara da zarar verir mi?
Şimdi güzel bir soru sordun. Ee, bağımlılık, Dünya Sağlık Örgütü literatüründe bağımlılık beyin hastalığı olarak geçmekte. Ee, bağımlı olan bireyler sadece kendilerini etkilemiyorlar. Ee, bağımlılık bir aile hastalığı aynı zamanda. Bir ailede eğer bir bağımlı varsa, madde bağımlılığı ve alkol bağımlılığı gibi tüm aileyi etkiler. Ee, işte onun tedavi sürecidir, yoksunluk belirtileri, yoksunluk duyguları, yoksunluk hareketleri tüm aileyi, hatta yeri gelir oturduğu binayı, oturduğu mahalleyi herkes etki, etkileyebilir. Yine e, sadece akrabaların ailesini değil, mesela son zamanlarda hepimiz gördük maalesef birçok şiddet, cinayet olayı oluyor. Hepsinin alt başlığında madde bağımlısı genç, nokta nokta nokta. Alkol bağımlısı genç, nokta nokta nokta. Aslında birçok şeyin sebebi bağımlılık. Zaten iki bin yirmi dört yılının verilerine bakacak olursak şiddet önleme merkezlerinde geçen hafta bir sunum yapıldı. Ee, ilk dokuz aylık verilere göre kadına şiddet, kadına yönelik şiddetin birinci sebebi iletişimsizlik, ikinci sebebi ise bağımlılık. İletişimsizliğe bakacak olursak da e, asıl sebebi teknoloji bağımlılığı. Yani kadına yönelik şiddetin en önemli ilk sebebi bağımlılık. Eve gelen e, aile bireyleri telefondan, televizyondan, tabletten, oyundan kalkmadığı için iletişim kurmuyorlar. E, teknoloji bağımlılığının sebebi, gerekçesi bu. İletişimsizlik. İkincisi zaten bağımlılık. E, bağımlı bireyler sadece kendini değil, ailesini, binasını, toplumu, mahallesini herkes etkiler. Yani hiçbir suç olmayan insan bile evinde uyurken madde bağımlısı olan bir bireyin madde etkisindeki haliyle bıçaklanıp maalesef cinayet işlenebiliyor. Bu şekilde cevap verebilirim sana.
Ahmet Bey, son bir soru olarak benim de bir sorum olacak. Bağımlılık hak, e, üzerine tedaviler, çalışmalarınız nelerdir? Uyguladığınız tedaviler?
Ee, şöyle ki Yeşilay bünyesinde e, üç sacaya bulunmakta. Bunlar e, Yeşilay şubeleri. Her ilde şubemiz var. Toplam yüz yirmi tane şube var Türkiye'de. İstanbul'da her ilçede var. Diğer illerde her ilde var bir şubemiz. Kırıkkale'de olduğu gibi şu an buradasınız. Şubeler e, bağımlılıklar için önleyici faaliyetlerde bulunuyor. Bahsetmiş olduğum gibi eğitimler vererek, standlar kurarak, sportif faaliyetler yaparak.
Ee, önleyici faaliyetlerde bulunuyoruz biz. Bağımlı olmayan bireylere yönelik. Fakat e, yetişemediğimiz insanlar olabiliyor. Bağımlı insanlar, bir, bağımlı bireyler var. Bu bağımlı bireyleri nerede tedavi uyguluyoruz? Bizim e, sac ayağımızın ikinci ayağı Yeşilay Danışmanlık Merkezi. Kısa ismi YEDAM. Numaramız yüz on beş. Bu da e, tüm Türkiye'de, tüm illerde mevcut. Aynı zamanda e, Kuzey Kıbrıs'ta da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de şubemiz var. Toplam yüz yedi şubemize hizmet sunuyoruz. E, YEDAM'larda ne yapıyoruz? YEDAM'larda e, oraya gelen danışanlara gizlilik esaslı, tamamen ücretsiz, sicile işlemeyen bir tedavi yöntemi uyguluyoruz. Ayaktan tedavi uyguluyoruz buralarda. İlaç kullanmıyoruz. E, danışanlara psikososyal yönden destek sağlıyoruz. Orada klinik psikologlarımız var. Halkla ilişkiler uzmanlarımız var. E, sosyal hizmet uzmanlarımız var. Bu uzmanlarımız danışanlara bağımlılıklardan uzak tutmak için onların boş vakitlerini onları doldurarak bağımlılıklardan uzak tutuyorlar. E, beyinlerinde bağımlılık, bağımlılığın yerine başka şeylere yerleştirmeye çalışıyorlar. Ee, dediğim gibi ikinci ayağımız YEDAM'dı. Üçüncü ayağımız ise rehab dediğimiz rehabilitasyon merkezleri. Ee, rehabilitasyon merkezleri ise yatılı tedavi uygulan-, uyguladığımız merkezler. Buralarda üç ila altı ay kalarak danışanlar, e, bağımlılıklardan uzak durmaya çalışıyorlar. Bağımlı olduğu o sosyal çevreden uzak, uzaklaşarak bir nevi bağımlılıklardan kurtuluyorlar. Bağımlılıklardan uzak duruyorlar. Bağımlılığı unutuyorlar diyebiliriz. E, bu şekilde üç farklı türde önleyici faaliyet yaparak, e, ayaktan tedavi uygulayarak ve yatılı tedavi uy-, uygulayarak bağımlılığa karşı tedavi yöntemlerimiz var. Bu şekilde tedavi yapıyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gönüllülük çalışmaları adı altında e, ödevimizde bize yardımcı olduğunuz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sizin de ayağınıza sağlık. Ee, size şöyle bir konuşma yapayım ben son olarak. Son zamanlarda görmüş olduğumuz toplumsal olaylara bakıyorsunuz, hepimiz maalesef şahit oluyoruz. Olayların alt metninde birinci cümle madde bağımlısı nokta nokta şu cinayeti işledi, işte alkol bağımlısı şu birey şu kişiye karşı şu suçu yaptı. Yani toplumsal suçların asıl sebebi, en büyük nedenlerinden bir tanesi bağımlılık diyebiliriz. Ee, biz Yeşilay olarak tüm etkinliklerimizi, tüm faaliyetlerimizi Gönüllülük kapsamında yapıyoruz. Bizim şube başkanımız da gönüllü, tüm üyelerimiz de gönüllü. E, gönüllülerimiz zaten gönüllü. Hatta yeri geliyor buradan hiçbir çıkar almadan tamamen toplumun düzelmesi için, toplumdaki e, bağımlılıklarla mücadele için hiçbir, hiçbir çıkarlar olmadan e, mücadele ediyorlar. Yeri geliyor ceplerinden vererek, arabalarını kullanarak, başka yerlere giderek, eğitimlere giderek, eğitimlere giderek e, bu hizmetlere devam ediyoruz. E, sizler de toplumun düzelmesi için, e, kadına yönelik şiddetin, cinayetlerin azalması için, toplumumuzun daha iyi bir toplum olabilmesi için e, Yeşilay'a gönüllü olarak e, tüm bu toplumsal çürümeye karşı mücadele verebilirsiniz. Sizleri de mücadelemizde e, destek sağlamanızı bekliyoruz. Gönüllü olmanızı bekliyoruz, diliyoruz, istiyoruz. E, o şekilde sizler de Yeşilay gönüllü olarak bahsetmiş olduğum gibi bu mücadeleye destek verebilirsiniz. O şekilde sizin de ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam.